Evet, futbol diyoruz ve ülkemizdeki özel bir organizasyona götürelim sizleri. Şampiyon belli oldu. Business Cup'tan bahsediyoruz. Sektöründe lider şirketlerin çalışanlarından oluşan futbol takımları e, bu sezon yine mücadele verdiler ve şampiyon da Norm Grup oldu. İstanbul, İzmir, Ankara, Kocaeli, Adana ve Konya'da bulunan yüz elli şirketin futbol takımlarının Business Cup iki bin on altıdaki zorlu mücadelelerinin sonunda ipi göğüsleyen taraf Norm Grup oldu. on Ekim yirmi dokuz Mayıs arasında oynanan Business Cup güz ve bahar dönemlerinin ilk şampiyonlarının Antalya Belek'te konuk edildiği Business Cup Türkiye finallerini finalde Ankara ekibi Atakan İnşaat'ı bir sıfırlık skorla mağlup eden İzmirli Norm Grup şampiyonluk kupasını kaldırdı. Business Cup'ın İtalya'da özel olarak üretilen on dört kilo ağırlığındaki dev Türkiye Kupası'nda aynı zamanda havaya kaldırıyordu. İstanbul'dan S G S ve Organik Kimya, Ankara'dan Ziraat Bankası ve Atakan İnşaat, İzmir'den Akzo Nobel ve Norm Grup, Kocaeli'den Asbilek, Konya'nın A yüz bir ve Adana'nın ise Şahin Piliç firmaları temsil edildi. dört gün sürdü Business Cup Türkiye finalleri ve zorlu mücadeleleri de aynı zamanda sahne oldu ve kupa seremonisi de ekranlarınıza geliyor.